Şu an bak çalışıyorlar. Bak ben onlara ben burada Gençler Birliği ve Ankaragücü Kulübü'nü suçlamıyorum. Onların elinde olan bir şey değil bu.
Yani iki kulüp şimdi bir statta e, iki takımı maç yaptırıyoruz.
Bu zeminden sorumlu kişiler belli. Ve bu başkente, Ankara başkentimizde iki tane güzide kulübümüzü biz tek bir stada hapsettik.
Evet, başkent takımlarından ikisi de başkent takımı. Maalesef ama federasyon sanırım bununla ilgili bir açıklama yapacak.
Ya yaptığı sonra benim için bir anlamı yok. Ya şunu söylüyorum. Ankaragücü Galatasaray konuşuldu değil mi? Ya Adana Demir maçının fotoğrafları var. İzlediğin zaman. Adana Spor Tuzla maçının fotoğrafları var. Kayseri Beşiktaş. Ya zeminler niye konuşulmuyor? Bütün zeminler kötü. Niye sadece Eryaman üstünden vuruldu? Niye sadece Galatasaray'a gelince orada oynansın dendi? Ya haftaya başka takım da gidecek. Ankaragücü hep orada oynayacak. Bu hafta Galatasaray geldi. Bir daha gelmeyecek. Seneye, önümüzdeki seneye kadar gelmeyecek Galatasaray.
E tabi oynayacağı, oynayacağı aslında bir maç.
Orada Ankaragücü devam edecek. Yani devam edecek. Yazık.